Hadi bakalım abicim. Set dört buçukta yeni bir oyun daha. Aslında üçüncü oyunumuz. Aa, ben burada aşırı büyük sopayla başlayacağım sanırım. Nice. Olaf'ı gerçekten deneyebiliriz ama. Bombardıman, kana susamış, Dragon Claw mu? Ya da yok, bombardıman, Runaan artı kana susamış. Güzel olabilir.
You're duller than a broken sandwich.
Siphoner Nasus. Early'de alınır mı Nasus sizce? Early game için. Yok ya. Late'de satarız falan dedim ama ı-ı.
Feast awaits.
Yok olmaz. Yani Nasus'u alamam şu anda. Divine olsaydı belki alırdım. Sömürücü yerine e, Divine Yasuo gelseydi daha iyi olur. Sömürücü abi rakipten, yani rakibe ulti atınca ya da auto atak yapınca health çalıyorsun. Auto ataklarında ve spelllerinde ama çok early game'de çok güçlü değil. Hı. Bir aşırı büyük sopa daha.
Your life bloom fades. The feast awaits.
Hadi ver bir şey. Hmm, Fabled Mystic. Keeper Ninja. Peki.
You're duller than a broken sandwich.
Fabled. Kaç Fabled lazım? üç tane. Şöyle yaptık mı? iki oluyor. Üçüncü kim? dört paralık bir unit. Ben bunu kullanamam ki o zaman. Ama ben Neeko'nun ultisini görmek istiyorum. Arkadaşlar. Um, Nautilus sen de bunu al. Eşya saklamayalım. Mesela adam ebedi kılıçlı bir Tristana yapmış. İlk ultisini atabilecek mi bakalım bizim çocuk? altmış manası var. Hmm, nice. Patladı, patladı. Oha. Bayağı vuruyor yalnız. Bayağı bayağı vuruyor. Fabled'lar ne yapıyormuş? Aa, hiçbir şey anlamadım. Daha fazla mı vuruyor yani Fabled'lar?
I will as long as I stand.
Mage. iki, dört, yedi yapıyor. sekiz, dokuz, on. Ben on golda çıkacağım. Koruyucu melek veririz. Neeko'ya atıyorum. Morello veririz. Ee, bir de ne veririz başka? Rabadon verebiliriz ya da Spell Crit. Bayağı iyi olabilir. Neeko'ya koruyucu melek, Spell Crit ve e, Belt bayağı iyi olabilir arkadaşlar.
I will not falter.
Of, bayağı çok hasar veriyor yalnız Neeko. E, ön tarafta tank olarak oynanır. Set üç buçuk üçteki gibi. Nice. Aa, atsaydı ultisini bir kill, iki killimiz daha vardı buradan. What? Çok saçma. Nautilus. Hmm. Vanguard güzel olur.
Vanguard olduk ama. Ve bir şey değil mi? Neeko'ya eğer ki oynayacaksak yanına kesinlikle Zeke lazım. Çok, atak speed'i çok az. sıfır nokta yetmiş çok az abi. Kindred iki. What? dört level'da. Neden abi? Okey tamam. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. Kindred iki yapmış adam. Sen çok iyi oyuncusun. Eldiven eldiven. Eldiven alırsak ama Nautilus'un üstünde birleşiyor. O nasıl, o nasıl bir sıkıntıdır ya. Belt var bizde. Ee, zırh. Zırh alacağım. Okey. Bir tane gün ateşi pelerini yapalım. Erken oyunu en azından tutar. Hmm. Zed oynuyor adam. Yalnız burada Neeko ulti atarsa çok iyi olur. Şu Zed'e özellikle. Okey, onu atmayı tercih etti. Helal. Alabiliriz. Alabiliriz burayı. Şuna da gün ateşi giderse ölmeden. Öl. Oğlum health'e bak. otuz beş can. Bir kere daha yansan öleceksin ya. Okey. Ee, burayı da yenildik. Adam Sharpshooter, dört Sharpshooter bir de. Neeko ulti atamadan bile ölür yani. Öldü. Aa, ölmedi. Attı ultisini. Nice hocam. Süper. En azından ulti attık. Bir kişi kestik. yetmiş canım var golemlerde. Bunu koyacağım arkadaşlar. Braum'u satabilirim. Eğer ki ihtiyaç olursa. Ki ben Braum'u satacağım. kırk gold'a çıkmak için. Al abi. Ben Braum'u net satacağım yani. Bu ne abi? Ben kırk gold olayım en azından. Seçilmişim yok. beş lose streak'teyim. Para yiyeyim. elli gold üstüne çıkayım. Level'a gideyim. altıncı ya da yedinci seviyede aratırız. Güzel bir seçilmiş buluruz belki. Hmm, belt yani çok kötü. Kalista da çok kötü. Peki bu ne? Hmm, Zeke ve Hextech. Olabilir. İki tane eldiven bulursak güzel şeyler bul- olabilir. Mage. Oo, eşya verdi. Neymiş bu? Şimdi. Tear of Goddess. Tamam. Bu ne? Reforger.
Hmm, farklı bir eşya veriyor arkadaşlar bunu kullanınca. Bu da ee, okey. Tamam. Şimdi arkadaşlar iki tane eşya attı üstümüze. Bir tanesi Tear of Goddess attı paketten. Bir tanesi Reforger attı. Use this champion with at least one item. Bir tane item'ın bu item'ı değiştiriyor arkadaşlar. Bunu mesela değiştiriyor üstündeki eşyayı. Çok iyi. Bu da arkadaşlar aynı şampiyon. Atıyorum şurada Z var. Ninja artı Slayer değil mi? Ninja artı Slayer olan bütün hero'ları e, buraya düşürüyor. Pool'unuza düşürüyor. Tek bir seferliğine. Ama seçilmişleri düşürmüyor. Seçilmiş olarak hiçbir şey düşürmüyor. Çok iyi. Bunu kullanabiliriz er, geç oyunda. Güzel oldu bu. Mystic. Tamam, bunu kullanabilirim. Warlord Adept.
The dance begins.
Okay. Şimdi bizim bir şeyleri upgrade'lememiz lazım. Garen'le olmaz bu iş sadece. Shen artı Irelia'yı koyduk. Okey ama şöyle bir sıkıntımız var. Hasarımız yok bizim bunun dışında. Shen ulti aç. Aa, Katarina takip etmedi ya, anla ki. Neeko atsın ultisini, öyle ölsün madem. Neeko bir ulti daha atar mı sizce? Atarsa çok iyi olur. Aa, burayı kazanamayız ama elimizden geleni yaptık. Nice. Güzel güzel güzel. Nice. O yine ölmez. Belki Neeko bir ulti daha atar ha. Neeko ulti atarsa burayı kazanabiliriz belki. Aa. <laughs> Olmadı ya. Tüh. Olsun. Gold yeriz. Keeper olmaz.
Where to, book?
Vanguard Nautilus olmaz. Brand Dragon Soul. Bu da olmaz. Fabled Warlord Divine Enlight. Enlight da yok. Enlight koysak da bir işe yaramaz zaten.
The dance begins.
Çift Shen oynarım daha iyi. Enlight koyacağıma. Neeko. Neeko taşıyıcı. Hmm. Alsam mı? Denenebilir aslında. Aynen. Deneyeceğim. Okey. Deniyorum abi. Neeko'yu üçleyebiliriz de hatta. Arayama geliyor Aşil. Arayama geliyor şu an. Ben Neeko'yu net üçleyeceğim bu arada.
Burayı kazanır mıyım? Aa, aldık. Çok iyi. Hadi. Win, win'e de başladık. Win'le başladık. Yerden bir tane zırh almam gerekiyor mu benim? Yok. Eldiven almam gerekiyor. Eldiven, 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 eldiven. Eldiven yok. Aa, var. Çok iyi. Bir tane var. Sal bana eldiveni. Nice. Süper. Arkadaşlar full crit oynuyoruz Neeko'yu. Hadi bakalım. Bu daha iyi. Bu kat kat daha iyi. İki Shen daha iyi abi. Bunu da vereceğim Nautilus'a. Ulti atması lazım ve daha çok dayanması gerekiyor. Ama Zac'e de yapabilirim. Bunun daha hızlı ulti atması için. İlk önce bir tane daha eldiven bulup bulamayacağımıza bir bakalım. Ebedi kılıç yapabilirim belki Neeko'ya. Oha! Tek attı lan. Tek attı oğlum. Bu ne böyle? Koruyucu Melek Neeko da oynanabilir bu arada. En öne konulup. Koruyucu Melek, ee, Spell Crit, Ebedi Kılıç. Yapılabilir. Yani net yapılabilir. Direkt yok eder abi board'u. At ultini şurayı yok et. İki. Uf. Bu ne böyle? Oğlum bu ne? Bu arada arkadaşlar şöhretlilerin spellleri güçlendiriliyormuş. Yani ne kadar çok win alırsak galiba o kadar güçleniyor bunların spellleri, değil mi? Benim anladığım o. Para. Para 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 para. Eldiven var mı lan? Hadi ver bir şey. Zırh. O da yok. Oo, eldiven. yüzde yüz spell crit mi? Peki. Arkadaşlar.
Swiftly.
dört mistik, dört, altı dövüşçü falan, üç Fabled oynayabilir miyim? Hı? Bence böyle güzel. Dedim ben yaptım gitti ya. Bunu yaptım gitti ben. Bir sonraki elde altı, yedinci seviye olacağım. Vur bakayım sen mi Neeko? Nasıl vuruyorsun? Buna bir de yanlışlıkla bir koruyucu melek falan bulsam. Ulti niye atmadı bu? What? Ultisini iptal etti bu arada, ilk ultisini. Neden abi? What the fuck? Güzel kalkan. Yenemeyeceğiz ama burayı. Peki. Peki abi. Sıkıntı yok. Olur böyle şeyler arada. Tamam. Tamam. iki. Dayak Keeper Elderwood Executioner.
Not iki. Garen'e çıkarmam lazım. üç Mystic'im. dördüncü Mystic'i koymam lazım Garen yerine. Yuumi falan. Güzel olur. Bunun yerine de Cho'Gath. Yuumi artı Cho'Gath lazım bana. Neeko hadi be. At şu ultini. bir, iki. Ver bir ulti daha. Abi çok vuruyor. Üçüncü seviye olsa direkt tekte tek atacak. İlkinde tek atacak. Abi çok güçlüyüm. Asol. Kyle. Um, dövüşür Yuumi.
Continues!
Cho'Gath. Cho'Gath, Cho'Gath, Cho'Gath. Cho'Gath bayağı güçlü. Başka bir dövüşçü set olur değil mi bunun yerine? Tryndamere, Warlord, Slayer. Ne Tryndamere atıyor ya oyun. Çok iyi. Bir tane daha geldi Irelia'dan. dört Mystic'im şu an. üç Fabled, iki, iki Brawler. Buraya bir ulti ver bakalım Neeko. Aynen. Aynen. Şimdi benim bu oyunu kazanmamam işten bile değil. üç olursa Neeko. Ve Neeko'ya e, kesinlikle ta- yani Neeko'yu tanklaştırmamız lazım arkadaşlar. Koruyucu melekle falan oynamamız gerekiyor Neeko'yu bence. Ee, başka başka başka. Warmog, Cho'Gath. Aynen. Warmog Cho'Gath ya. Warmog'lu bir Cho'Gath güzel olur. Dev katili var mı lobide? Bir tane var. Ama Katarina'nın üstünde ne kadar işe yarar o? Bilmiyorum. Başka başka başka. Tristana var ebedi kılıçlı. Tamam, Neeko onu yok eder ya. Vermedi. Galiba ben basacağım onu. Selamlar. Ee, nasıl buldun set dört buçuğu? Çok iyi buldum Fex'e. Hoş geldin. Ee, burayı yenmemiz için Neeko'nun şuraya ulti atması lazım. Tam önümüze. Herkes de buraya geldi. Ön tarafı açtık mı? Tamamız burada. Yuumi at ultini. Benim Cho'Gath de ulti attı bu arada. Çok iyi ulti attı ya. Abi Neeko yok ediyor. Erken oyunda Neeko seçilmiş bulan yok eder. Söyleyeyim. Hadi abi Neeko ver. Neeko, Neeko. Divine de koyabilirim de yere. Gerek yok. Lee Sin'i koyabiliriz ama hiç gerek yok. Morgana.
Swiftly. The storm approaches.
Or Dragon Soul. Bu ne ya?
Swiftly.
Who's wrong, Nico?
Tamam, bu elden sonra arkadaşlar ee, şey yapıyorum. Kazanırsak Janna'yı satarım. kırk golda çıkmak için. Bu elden sonra bir de bir tane daha bekleyeceğim. Sonra bunu basıp Neeko aratacağım. Üçlemek için. Bu adam da Neeko oynuyor çünkü. Bu adam da tehlikeli yani. Ve koruyucu meleği var. Cho'Gath ulti var. Çok iyi ulti Cho'Gath. Benimki ne yapacak bakalım. Ulti attık. O Neeko'ya attı. Tamam, süper. Süper abi. Karşı Neeko'yu öldürdü. Süper. Gayet iyi ama koruyucu melek O P. Neeko'da. Kesinlikle yapmamız gerekiyor. Darius'un skill nedir? LoL'deki aynı ultisi. Sattım değil mi ben onu? Evet, sattım. Okey. Shyvana da çok O P. Dönüşünce health, health'i çoğalıyor. Eşya, zırh, tek kılıcı var mı? Lütfen. Vermedi. Tamam, aratıyorum.
The adventure continues!
Frozen Heart, Locket. Bakarız.
On wings of fury.
Asol, Volcanon, Yuumi.
Joran bite
Ne Xayah verdin be oğlum. Ne Xayah verdin be.
Battle time!
Vermiyor. Bir tane Neeko verdi. Fuck. Bir, bir, bir tane Neeko ile şey verdi. Bunun üstünde tekli bir tane eşya kalacak ama birleşince ne olacak? Attırabiliyor muyuz üstünden? Karosele kadar o zaman bunun üstündeki eşyayı birleştiremem ben. Aynen. Karosele kadar bekleyeceğiz Neeko üç için. Para biriktirip level basacağız. Umarım kendiliğinden Neeko gelmez. Bu böyle. Bu da böyle. Hatta bir saniye. Aynen böyle daha iyi. Shyvana burada tanklasın da. Shyvana boş boş takılsın abi. Irelia artı Shen, Nat'ı Cho'Gath'in üstündeki aggro'yu alsın. Of, yalnız bir şey diyeceğim. Neeko'nun ultisi efsane gelecek gelirse. Erkenden. Cho'Gath artı Neeko combo combo. Please. Please. Atamadı ultisini. Attı Neeko. Sola attı ultisini. Trolledi. Ver. Hop. on iki k hasar ikinci seviyede.
The dance begins.
Okey, level'a devam. Bunu sal. Bunu da sal. Para biriktirmemiz lazım. Benim aa, güzel bir şeyler bulmam gerekiyor. Bunu düşürebiliyor muyuz üstünden? Başka bir eşyaya dönüştürdük. Harika, tamam, artık arayabiliriz. Süper, kitlememize de gerek yok. Tamam, güzel. <clears throat> Demek ki bu eşyayla onun üstünden düşürebiliyormuşuz. Sonunda öğrenmiş olduk. Neeko buraya ulti at Neeko. Aa Neeko attığın ultilere tüküreyim. Çünkü Samira içimizden geçti bebeğim. Ah, üçüncü seviye olsa almıştık burayı. Bak. Teemo üç ne ya? Statikli. Ah. Zeke. Zeke kalır mı? Kaldı. İyi. Tamam. Ya koruyucu melek gitti ya. Var mı aslında Neeko'ya aktarsam mı acaba? Öyle düşünüyorum. Asol'le evet Samira bozuk. Yani yaparlar abi daha ilk gün. Shyvana iki. Roget iki. Ben level basıyorum. Paramları atacağım artık. Divine ve Spirit. üç Adept, dört Mystic, üç Fabled. Tamam, olabilir böyle. Set artı bir tane Neeko lazım bize arkadaşlar. Cho'Gath de iki oldu. Cho'Gath'in ultisi de çok vuruyor. İkinci seviyede. Of, Yone güzel ulti. Abi Neeko'nun ultisi de çok güzel gelecek. Hadi trollemezse. Evet, güzel attı ultiyi. Tek attı lan. Abi Cho'Gath'le Neeko çok O P. Hadi Neeko üç. Hadi ver Neeko üçü bana. Şu Xayah'ı nasıl yeneceğiz bakalım. Şöyle yapalım. O eni gelirse bizim için sıkıntı olur çünkü. Bunda da Neeko var. Abi herkeste Neeko var. Oo, bu çok O P. Bu çok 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 güçlü burası. Burayı yenmemiz için bak tam şuraya Cho'Gath artı şeyin ulti atması lazım. Hadi Neeko. Aynen. Hayır, bunu atman lazım da ultiyi tatlım. Ulti. Evet. Nice. Süper abi. Güzel. Swain ikiyi bile yeniyorsak süper. Allah'ım Neeko, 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 Neeko. Hadi. Okey. Duamız kabul olmuyor. Çivili zırh Neeko. Hmm. Olur mu ki? Yok. Olmaz sanki ya. Değil mi? Çivili zırh Neeko olmaz abi. Gerçi crit yememesi için yapılabilir mi bakayım? Yapılabilir aslında, evet. Crit hasarlardan kaçınmak için. Şunun gibi mesela, bunun gibi. Aynen aynen. Yapılır. Tamam, karşı Neeko'ya falan ölmeyiz. Ver oğlum Mehter'i ve bir Neeko ver bana hadi.
Nice. İşte bu. Al sana bir de çivili zırh. Hadi bakayım yavrum. Yallah lobiye. Abi hadi Neeko şuraya bir ulti. Üçüncü seviyesin. Hasarını çok. iki bin yedi yüz hasar diyor abi Neeko'ya. Bak. Boom. İlk vuruşuyla tek attı. Oha. Abi bu ne?
Are you dead?
Tek ulti de board siliyor. Bu da elendi. Çok iyi. Daha şimdi elensen. Ben Neeko bulayım sonra elen. Kyle, Mystic. Ben şu an şey arıyorum değil mi? Zilean. Aynen. Janna yerine Zilean arıyoruz. Bir Ornn daha. Yalnız Ornn çok O P olur. Girerse buraya. Koyayım mı böyle bunu? Cho'Gath yerine. Bence koyayım. Şimdi Ornn vermeyecek değil mi? Hmm, bana Zilean lazım acil. Yer, yerden atak speed'le ne alabilirim? Belt alabilirim. Zerot yapabilirim. Zeki alabilirim. Kadeh alabilirim. Koruyucu melek falan. Her şeyi alabilirim. Of hadi. Abi ortaya bir ulti biliyorsunuz içimden geçeni şu anda. Sadece ortaya Cho'Gath artı Neeko ultisi. Azir'in olduğu yere, Swain'in olduğu yere. Aynen aynen o Morgana ultisi gelsin bize. Çok iyi. Çok iyi. Bir ulti daha Neeko. Bir ulti daha at. <laughs> yirmi iki k hasar. <laughs> Abi bu ne? Hadi bir tane Ornn ve Ornn eşya dövüyor bu arada. Aa, Zilean bulamadım. Bununla karşılaşacağım değil mi ben? Aynen. Bak şimdi e, tam Irelia'yı Olaf'ın önüne koydum. Olaf'ta civa yok. Kılı kılıçlandıracağım Olaf'ı gelirse. Aa koyamadım önüne. Buraya almış. Sıkıntı yok abi. Shen var. Şuraya bir ulti, şuraya bir ulti, şuraya bir ulti. Cho'Gath güzel ulti. Cho'Gath nice. Neeko bak arkaya attı ultisini. Tek attı. Hop üç bin üç yüz hasar. üç bin sekiz yüz hasar. Bu ne oldu? O diğeriyle oynuyor. Abi bitmesin oyun hadi. Birazcık daha oynayayım lütfen. Birazcık daha oynayayım. Ben de para verdim. Ben de oynayacağım. Hadi. Bu gitti. Abi diğeri de gitti. İki can. Okey. Süper. İki can. Dev katili. Ha, Zirot. Zirot Zirot. Ya dur ya. Zirot mu? Hayır. Solire. Bu dev katilini alacak muhtemelen. Alsın. Sıkıntı var mı? Kimde kullanabilir dev katilini? Swain'de ve Samira'da kullanamaz. Samira birinci seviye daha. Abi biteriz. O Samira bizi yenmez değil mi? Ben bunu alacağım.
Make this fun.
Ornn iki. Dur en son anda arkadaşlar Samira'yı satıp şey yapacağım. Aratsın. Parası bitsin. Son anda yapacağım. Ornn'a ver bunu. Okey. Hatta şöyle daha mı iyi? Bu da alsın kalkan. Son anda Samira'yı satıp Ornn'u alacağım. Çok iyi. Hadi abi. Ornn'un eşya bastığını görmedik. beş win alması lazım galiba. Ama olsun. Abi şu an... Abi Neeko var bende. Niye ayırmıyorsun burayı? Manyaksın sen. Neeko ver oğlum mehteri. Ver oğlum mehteri. Ya da kızım. <laughs> Bir de kafa attı Ornn. Abi çok O P. Abi set dört buçukta Neeko aşırı O P. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok keyifli bir videoydu. Kanalıma abone olup videoya yorum yapıp ve istediğiniz kompları yorum olarak, yorum olarak belirtebilirsiniz. Hepsini deneyeceğim. Bir de beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. G G.